Efendim merhabalar. Tasavvuf Farsçasına giriş derslerimizin metin tahlilleri bölümünde geçen dersimizde Fatiha suresine başlamış ve ilk olarak istiazeyi tahlil etmiştik ve tasavvuftaki manasına değinmiştik. Bugün de aynı zamanda Fatiha suresinin ilk ayetlerinden olan Bismillahirrahmanirrahim üzerinde durmaya gayret edeceğiz. Farsça gramer yapısına bakıp daha sonra da tasavvufta bu ifadeyle ilgili söylenenlerden bir kısmını dile getirmeye gayret edeceğiz. Efendim burada gördüğünüz gibi öncelikle Arapçasını verdik. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diye tercüme edilmektedir. Burada da Farsçası verilmiştir. Bename Hodavend Bahşende Mehriban. Gördüğünüz gibi aslında bir tamlama vardır. Uzunca bir tamlama var burada. Şimdi tek tek tahlil yapmaya çalışacağız. Burada öncelikli ifademiz bename Hodavend veya bename üzerinde duralım. Benam aslında burası. Tamlama gelince bename diye okunur. Benam ne demektir? Biz önceki derslerimizde B ekinin yönelme bildirdiğini söylemiştik değil mi? AE bildirir. Mesela behane dediğimiz zaman eve manasında kullanırız. Ama özellikle edebi metinlerde de B ekinin ile ve dade manalarına da geldiğini görüyoruz. Mesela ile hakkında birazcık bir ifade kullanalım. Beşerte şartıyla demektir. Beşerte in bu şartla, bunun şartıyla gibi manalara gelmektedir. Dolayısıyla buradaki anlamı iledir. Bename, nam kendi başına isim demektir, ad demektir. Hani biz Türkçemizde çok böyle bir ifademiz vardır ya, namın yürüsün, yani adın yürüsün demektir. Dolayısıyla burada da bename dediğimiz zaman adı ile, adıyla demiş oluyoruz. Kimin adıyla? Bename Hodavend. Şimdi buraya hemen gelelim. Hoda kelimesini zaten Farsçadan biliyoruz değil mi? Allah demektir. Hodavend ise daha çok yine Allah'ı ifade eden sahip, malik, efendi, padişah manalarında da kullanılır. Hüdavendigar kelimesini de biz kullanırız. Yine benzer manalar ifade etmektedir. Öyleyse bename Hodavend Allah'ın adıyla. Peki hangi Allah? Çünkü tamlamamız devam ediyor. Hodavend Bahşende Mehriban. Şimdi gelelim bahşende kelimesine.
Bəxşəndə kelimesi bağışlayıcı, ihsan edici demektir. Kelime manasıyla bəxşiden fiilinden gelmektedir. Bəxşiden bağışlamak. Bəxşid burada gördüğünüz bağışladı, geçmiş zaman hali ve bəxş geniş zaman halidir. Biz bunu Türkçemizde zaten kullanıyoruz değil mi? Bahşetmek manasına gelir. Ayrıca Türkçemizdeki bağış kelimesinin de bu bəxş kelimesinden evrildiği bilinmektedir. Peki neden bəxşəndə bağışlayıcı demektir? Bu nasıl oluşmuştur? Efendim şöyle söyleyelim. Hatta şurayı seçmeye gayret edelim şimdi. Burası bu ek bəxşəndə nede eki veya ende eki bir geniş zamanın sonuna geldiği zaman o şeyi yapıcı anlamına gelir. Ben burada handen fiilini koydum. Hem yeni bir fiil de öğrenmiş olalım. Şöyle gösteriyorum. Handen. Handen Farsça okumak demektir. Hand burada gösterildiği şekliyle okudu demektir. Han ise bunun geniş zaman halidir. Mesela biz Türkçemizde Mesnevi Han deriz değil mi? Özellikle tasavvuf literatüründe çok kullanılan bir kavramdır. Mesnevi Han. İşte oradaki han bu handır. Han mesnevi okuyan anlamına gelmektedir. Şimdi geniş zaman kökümüzü şu şekilde bir seçelim. Rengimizi de şöyle yapalım. Han oldu ve burada yine ende ekini görüyoruz. Öyleyse bu nasıl okunur? Hanende, yani şarkıcı, okuyucu manasına gelmektedir. Dolayısıyla bahş geniş zaman kökünün de sonuna ende eki geldiği zaman onu bağışlayıcı, yapıcı, o şeyi yapan anlamını ifade etmektedir. Peki geçelim mehriban kelimesine şimdi. Biz de bunu Türkçemizde mihriban ifadesiyle kullanıyoruz. Burayı da aslında bölmek gerekir. Bu ifade de yani mihriban ifadesi ki Farsça mihriban diye geçer. İki kısımdan oluşmaktadır. Birincisi mihir kelimesidir. Şimdi mihir aslında kelime manasıyla sevgi demektir. Şefkat demektir. Bir de İran hani şöyle mitolojisi diye söyleyelim. Mihir güneş tanrısına verilen isimdir. Ayrıca aylarından yani şemsi takvimi kullanıyor biliyorsunuz İranlılar. Şemsi takvimdeki aylardan bir tanesinin ismi de Mihir'dir. Tabii ki burada mihir sevgi ve şefkati ifade ediyor. Ban eki ise o şeyin sahibi anlamına gelir. Mihirban, şefkat sahibi demektir. Bir ektir. Mesela bunu Türkçemizden hemen bir örnek verelim. Bahçıvan kelimesi mesela. Bahçeban, bahçeban, bahçenin sahibinden gelmiştir. Sonra evrilerek V sesini almıştır. Ama Azerbaycan Türkçesinde biz bunu hala bağban şeklinde kullanırız ki yani B ile bağın, bahçenin sahibi anlamına gelmektedir. Efendim o zaman hemen geri dönelim. Bakalım. Bename adıyla Hodavende Allah'ın bahşende mehriban, sevgi şefkat dolu ve bahşedici, ihsan edici Allah'ın adıyla. Hani ne demiştik? Farsçada tamlamalar sondan başa doğru gelir. Şefkat dolu, bahşedici Allah'ın adıyla. Peki efendim, hemen aşağıya doğru inelim ve tasavvuf literatürüne bakalım. Şimdi biz öncelikle istiazeyi okuduk, onu çalıştık. Ne demekti? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Penah miberem be Hodavend az şerr şeytan rande şode. Peki o ne demektir şimdi bakalım. Efendim tasavvufta tahliye ve tahliye denilen iki kavram vardır. Şimdi biz birazcık farklı kullanırız. Türkçemizde H sesi olmadığı için biz tahliye ettik dediğimizde boşaltmış diyoruz. Aslında oradaki tahliyeden maksat buradaki tahliyedir. Hala kelimesinden gelir. Yani boşaltmak. Hala boş yer, boşaltmak anlamına gelir. Tahliye de boşaltmak demektir. Tahliye ise gerçek manada H ile kullanılan süslemek demektir. Sufiler diyorlar ki istiaze yani euzu billahi mineşşeytanirracim tahliyedir. Kalbi Allah'tan gayrı her şeyden boşaltmak demektir. Besmele ise Bismillahirrahmanirrahim Allah'ın adıyla o boşaltıp pisliklerinden arındırdığımız kalbi onun adıyla süslemek demek. Bu sebepten bu iki ifadeyi birlikte kullanmak gerçekten de önem arz etmektedir. Peki bir de şöyle düşünelim. Şimdi Farsçasına bakıyoruz ki Allah'ın Rahman ve Rahim isimlerini bahşende, bahşedici ve mehriban, şefkat sahibi olarak tercüme etmişler. Ama aslında bakarsak bu kelimeler Arapçadaki Rahman ve Rahim ifadelerinin karşılığını vermemektedir. Çünkü Rahman ve Rahim çok daha derin manalar ihtiva etmektedir. Rahman lügat manasıyla kalp inceliği ve şefkat demekse de şöyle ifade edilir ki Sufiler tarafından Rahman, Allah'ın kendisini sevsin sevmesin, kabul etsin etmesin bütün varlıklarına karşı duyduğu sevgiyi, şefkati, genel manayı ifade eder. Rahim ise özel merhamettir. Peki bu kimlere hastır? Allah için nefislerinden arınan kimselere hastır. Allah da onlara, onların bu gayreti karşılığında rahim sıfatıyla tecelli eder. Bir annenin rahminde evlat nasıl koruma halindeyse değil mi? O her türlü zarardan korunmuşsa O kullar da onlar için korku ve hüzün yoktur ayetinin tecelli ettiği şekilde her türlü sıkıntıdan o merhameti hisseder ve korunurlar. Öyleyse bir de Rahim ismiyle ilgili şöyle çok güzel bir ifade vardır. Diyorlar ki Rahim acıyan, esirgeyen, istendiğinde veren, istenmediğinde öfkelenendir. İnsanoğlu kendisinden bir şey istendiğinde öfkelenir. Allah ise istenmediği zaman öfkelenir. Dolayısıyla bu isimler daha çok derin manaları vardır. Bu Rahman ve Rahim'i kullanmak her zaman daha faydalıdır ki biz de Türkçemizde bu ismi muhafaza ederek tercüme etmişiz ve Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demişiz. Bir de çok güzel bir ifade vardır. Derler ki Allah Kur'an-ı Kerim'de her suresinde besmele ile başlar. Yani cehennemden, azaptan bahsettiği surelerde bile mutlaka Bismillahirrahmanirrahim diye başlar ve der ki benim rahmetim gazabımı geçmiştir. Tamam, bunu anlatıyorum size ama benim rahmetimden ümidinizi kesmeyin. O bütün her şeyi kuşatmıştır mesajını vermektedir. Efendim inşallah bir sonraki dersimizde Fatiha suresinin diğer ayetlerine geçmeyi niyaz ediyoruz. Allah'a emanet olunuz.